Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle kaldığımız yerden P U B G MOBİLE videosu çekeceğiz. Ee, bugün P U B G Mobile'de ne yapacağız hemen söyleyeyim. Hassasiyetlerimi göstereceğim. Evet, kanalımızın logosunu değiştirdim ve kanalımızın logosunu da bu yaptım. Hemen şöyle o pozu bir vereyim. Nerede o? Ama öyle olmadı ya. Şöyle bir kanal fotoğrafımız var. Şöyle ilk ben bir M dördü alayım. Bunun sesini de biraz kısalım. M dört alayım. Bir de hmm, A U G alayım. M dört gitti. Şuradan üç seviye çanta alayım. Hı, güzel. Hmm. Şimdi bir atalım. Şimdi e, buraları sardırabilirsiniz. Başlayacağım ama. At şunları. Şöyle size birkaç tane de bug göstereceğim. Şu üç seviye yere de alalım. Biraz daha yer açılıyor. Hı, tamam. Nerede? İlk bir şundan alalım. Şundan alalım. Şundan al. Şundan al. Şundan al. Ben her zaman dikey kullanıyorum. O yüzden dikey alacağım ben. Şimdi gidelim. Bir tane şu altmışlığı atalım. Bütün x'lerden alalım. Hmm. altı x var, dört x var, üç x var, bir iki x var. Lazer. beş elli altılar gitti. Neyse. Bug da göstereyim size de. Hadi gidelim şimdi. Buraları sardın. M dörtte normalde beş yüz düşman öldürünce iki deseni takıyordum. Sevmiyorum o deseni. O yüzden <laughs> M dörtte deseni takmıyorum. Zaten bir sezondan elmas olunca şöyle bir desen aldım. Zaten A U G'un, A U G'un kendisi de yeşil. Bu da yeşil. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Şimdi ilk gidelim, size bir bug göstereyim. Heh, oradaki pencere açık. Bakın geliyorsunuz. Ayarlara girdiniz mi? İlk eğil dürbün açık kapatıyorsunuz. Sonra duvar engellemesini kapatıyorsunuz. Sonra nişan alırken kamera dönüşünü de kapattınız. O üçünü kapatıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz buraya.
Uf, olmadı. Şöyle. Çok az bir yanaşma. Çoğunlukla mermi zaten dışarıya gidiyor. Şurada biraz daha ayarlayalım. Gördüğünüz gibi. Tamam. Böyle. Şimdi gidelim hassasiyetlerimi bir göstereyim. O bug da işinize bayağı yarar. Şuraya bir geçelim. Şu ağaca doğru sprey atalım. İlk dört x hassasiyetim. Dur bu hassasiyetleri bir göstereyim. Ee, oyunun kendi verdiği düşükte kullanmayın, ortada kullanmayın, yüksekte de kullanmayın. Direkt kendiniz özelleştirip yapın. Ee, benim kamera hassasiyeti, serbest bakış falan. Onların hepsi yüz. Üçü de yüz. Kamera hassası diyor. Hassasiyeti diyor. Üçüncü has, üçüncü şahıs dürbünsüz yüz. Birinci şahıs dürbünsüz de yüzde kullanıyorum. Hı, şimdi gelelim. Lazer holografik nişangah nişan yardımcıları. Onu kırk. Ben onu kırkta kullanıyorum. E, üç x dürbün bin doksan dört yirmi bir. altı x dürbün on beş. Birinci şahıs dürbünsüz yüz. iki x yirmi. dört x on beş. sekiz x sekiz. İlk bunları bir deneyelim. sekiz x'i deneyelim önce. İlk hangisinden başlayalım? Bir lazer alamadım mı? Ha, almışım. Lazerden başlayalım. Evet, benim kendi hassasiyetim de zaten adam direkt ölür böyle yaparsanız. Eğilerek atalım. Şöyle de bir refleks. Yani en ideallerden biri bu. Yatarak atalım. Böyle. Holo'yu deneyelim. Dur, iki ayakla deneyelim. Böyle hızlı hızlı ideal demiştim. Şimdi iki x'e geçelim. Dur, holo'yu e, eğilerek atmadım. Şöyle hızlı hızlı zaten döndürebilirsiniz. Yatarak atalım. Şöyle. Zaten dört kişiyi böyle kolay alırsınız. iki x'e geçelim. İlk ayakta atalım. iki x'e bunu yapmayın. iki x'te bu biraz yavaş. iki x dürbün nerede o? iki x dürbünü otuz yapın. Hı, şimdi bakın.
Gördünüz mü? iki x dürbün otuz. Yatarak atalım. Gördüğünüz gibi düzgünce spreyimizi atabiliyoruz. üç x'i kaçta kullanıyorum? Şimdi gelelim buna. üç x bin doksan dört diyor. Onu yirmi birde kullanmışım ben. İlk ayakta bir atalım. Böyle. üç x'i biraz daha fazla yapabilirsiniz. yirmi beş mesela. Gelelim. yirmi beş iyi. yirmi beşte kullanın. yirmi altı yaptı. yirmi altıda kullanın neyse. Şöyle hızlı hızlı döndürebiliyorsunuz zaten, ideal. Şimdi gelelim dört x'e. Ha, yatarak atmadık, bir dakika. Gördüğünüz gibi. Güzel. Şimdi dört x'i kaçta kullanıyorum? Önce ona bir bakalım biz. dört x on beş. İlk ayakta bir atalım. dört x'i de biraz fazla yapmamız gerekiyor. Bunu yirmi beş yapın. Bakın şimdi, şimdi daha iyi olacak. Bu niye açılıyor? Gördüğünüz gibi daha hızlı atabiliyoruz. Eğilerek atalım. Böyle. Mermimiz bitiyor bu arada. altı x'i dur yatarak da atmadık. Ya biraz daha hızlı dönmesi lazım. Onun için şunu otuz yap. Ya çoğunu otuzda kullanın ya. Öyle diyeyim ben size. altı x'i otuzda deneyelim. Gelin. otuz aldık. altı x şöyle. Normal bir şöyle yapalım. Çekmeden. Şöyle şimdi çekelim. Şöyle. Gördüğünüz gibi mis gibi sprey atıyoruz. Şimdi hassasiyetlerimi ben size bir hepsini şöyle yavaş yavaş geçe geçe göstereyim.
İlk burayı bir yapın. Durdurun burada. Durdurun. Ayarlarımı yapmak isteyenler varsa yapsın. Şimdi burada durdurup yaparsınız. Buraya geçelim. Hı, burası. Buraya da durdurup yaparsınız. Ee, ben jiroskop oynamadığım için jiroskopu yok yani. Jiroskopu yapmayacağım. Şimdi gidelim biraz da altı x'te şeyde deneyelim. altı x avuk bu arada çok az sekiyor. Söyleyeyim. Kimse niye çekmiyor? Şuna bir sprey atalım. Bakın. Yani M dörtten bile az sekiyor diyebilir miyim bilmiyorum. Bu arada burada jiroskopunuzu geliştirebilirsiniz. Gelin göstereyim. Şöyle yaparsınız. Böyle telefonu eğip kaldırırsınız. Eğip kaldırırsınız böyle. E, jiroskopunuz gelişir. E, burada da yan yaparsınız böyle. Tabi şuradan bir lazer takın, altı x yapmayın. Şöyle yaparsınız. Gördüğünüz gibi jiroskopunuzu burada geliştirebilirsiniz böyle. Şöyle yana doğru şöyle. Böyle. Böyle geliştirebilirsiniz jiroskopunuzu. Videomuzun burada sonuna gelelim. Videonun kapanışını da değişik bir şekilde yapalım. Videonun da burada sonuna gelelim artık. Bir dahaki videoya ne yapalım? Görüşelim. Bay bay.